Her işe besmele ile başla. Akşemseddin Hazretleri'nin sözü. Şöyle Göynük'ün içerisinde bir kayıtları alalım. Safranbolu evlerinin hemen hemen aynısı. Evlerin yüzde doksanı restore edilmiş. Yalnız harika bir ilçeymiş ya. Gerçekten tam Anadolu. Çok beğendim. Çok müthiş. Derli toplu, tertemiz. Küçük ve şirin bir ilçe. Şimdi makineyi nereye park edelim? Onun için yer arıyorum da. Hem de merkeze uzak olmasın diye şimdi yer arayışındayım. Öyle bilmiyorum, öyle daldım yani, sokaklarda geziyoruz şu anda. Caddede turluyoruz. Hem de kayıtları almış olduk bu şekilde. Bahsettiğim Osmanlı sofrası. Herhalde şuraya bir yere çeksek bize kızmazlar herhalde. Aa, çok güzel bir yere geldik. on numara bir yer buldum. Üst taraftan geldik zaten. Osmanlı sofrasını arıyordum. Tam önünden geçtik. Çok da güzel bir yer bulduk. Hadi bakalım, Göynük gezisi başlasın.
Göynük Akşemseddin Türbesi'ndeyiz.
Göynük Zafer Kulesi'nden herkese selamlar.
Evet, Göynük'e şimdilik hoşça kal diyoruz. Evet, Göynük sokaklarında son kayıtlarımızı alalım. Göynük gezimizi tamamladık. Ankara'ya doğru yol alıyoruz. İlk durağımız öncelikle Nallıhan, daha sonra Beypazarı, daha sonra da kısmetse Ankara. Normalde bu yolda Ankara'ya gidiyor. Ama biz geldiğimiz taraftan, sol taraftan devam edeceğiz. En iyisi bildiğimiz yol. Göynük'e elveda.
Mudurnu Nallıhan ayrımına geldik. Göynük Ara Dağ yolu şu anda bitmiş durumda. Buradan sağ taraftan, geldiğimiz taraftan Ankara istikametine doğru devam ediyoruz. Biraz sonra e, Nallıhan'da durmayacağız. Nallıhan'dan devam edeceğiz. yirmi kilometre sonra Nallıhan ilçesi. Nallıhan'da durmayacağız. Devam edip Nallıhan Kuş Cenneti'nde bir yarım saatlik molamız var. Orada da video ve resimlerimizi çekildikten sonra tam gaz yola devam edeceğiz. Bu arada doğa müthiş. Zaten arayol harikaymış. Kayıtlarda da zaten göreceksiniz. Gerçekten çok sevdim. Buraya sezon kapanmadan herhalde tekrar gelebiliriz gibi gözüküyor. Taylan Başkan da çok beğendi. Beğenilmeyecek gibi de değil. Çok da ilginç. Bayağı da bir turist var. Yani çok böyle vadide kalan, herkesin bilmediği, çoğunun ismini duymadığı, çoğunun böyle bir ilçe olup olmadığından haberi olmadığı bir yer Göynük. Bolu'nun aslında en güzel ilçelerinden bir tanesi. Yani ee, Türkiye'de sorsanız belki birkaç kişi ya bilir ya bilmez ama inanılmaz derecede e, yabancı turist vardı. Bu da ilgimizi çekti. Oldukça fazlaydı. Bayağı rağbet etmişler. Çok da güzel. Geçen hafta, iki hafta önce daha doğrusu Seben üzerinden bu yoldan gelmiştik. Bu tarafa doğru devam etmiştik. Nallıhan Kuş Cenneti'ne vardık arkadaşlar. Bu aradaki özel şu yapıları çekmek, paylaşmak istedim. Çok değişik bir kil yapısı var. Kırgıbayır'ın en net örnekleri. Evet, yeni yapılan tünel. Ve tabii ki Nallıhan Kuş Cenneti. Şurada bir yarım saat mola verelim. Şöyle dikkatli bir şekilde karşıya geçelim.
Evet, muazzam. Gün batımını da yakaladık. Evet arkadaşlar, yine güzel bir hafta sonunun, güzel bir uzun turun, Göynük turunun sonuna geldik. Bizim için gerçekten harika bir tur oldu. Ömrümde ilk defa gördüğüm bir ilçeydi. Aynı zamanda ilk defa gördüğüm ara yollar oldu, dağ yolları oldu. Yeni aldığım, hiç görmediğim, yeni aldığım kayıtlar oldu. Bizim için çok keyifli bir hafta sonuydu. Umarım siz de videoyu izlediğiniz zaman en az bizim kadar severek, beğenerek videoyu izlersiniz. Haftaya kısmetse sürpriz yeni bir uzun yol videosuyla karşınızda olma ümidiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli kullanın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.